Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Müslüman yaptığı her şeyin hesabını bir gün vereceğini bilincinde olan kişidir. Bu her şey tabirine elbette konuştukları da dahildir. Bu yüzden her sözü düşünerek söylemelidir. Farkında olmadan ağzımızdan çıkan çok tehlikeli sözler var. Bu sözler içerisinde imandan çıkaranlar olduğu gibi büyük günaha sebep olanlar da var. Bu yüzden ağzımızdan çıkan her kelime adeta hedefe fırlatılan bir mermi gibi olabilir. Nereden çıktığını bilmediğimiz ama nereye gideceğini düşünmediğimiz sözlerimiz var. Bunlardan birkaç örnek vermek istiyorum. Sürekli karşımıza çıkan şablon cümleler var. Falan yerde adam çıkmaz, falan yerler hırsız, falan yerler şerefsiz. Bu sözü söyleyene gidip sorsan vereceği cevap belli. Mesela biri o anda dolandırmıştır. O kişinin memleketini kastederek oralar hırsız der. Bir yerine gidip sorsan birisi ona bir zarar vermiştir. O kişinin memleketini anarak oralar şerefsiz der. Bir yerden birkaç terörist çıkar. Hemen birileri konuşmaya başlar. Oralar teröristler. Bir ilde uyuşturucu satıcıları vardır. Toplumda o ilden olanlar uyuşturucu tüccarı bilinir. Yaşadığım bir örnekten bahsedeyim. Ben Karadeniz'de bir ilde askerlik yaptım. Oranın halkı İstanbullulardan nefret ediyordu. Vazifem gereği çoğunlukla kent merkezinde oluyordum. Ve bu durum beni rahatsız ediyordu. Dayanamayıp birkaç kişiye bunun nedenini sordum. Zamanla İstanbul'da birkaç asker oradan kız kaçırmış ve kızların namusuna zarar vermiş. Bu sebepten tüm İstanbullulardan nefret ediyorlardı. Bunlar bir örnek. Bir diğer konuda fıkralar. Sanırım bunu yapmaya yoktur. Fıkra anlatmaya başlarken Laz'ın biri, Bektaşi'nin biri diyerek başlarız. Belki amacımız alay etmek değildir. Ama yine de ithaf ettiğimiz şeylerden Lazların da Bektaşi'nin de hoşlanmayacağı kesindir. Laz'ın biri diyerek başladığımız ve kahkahalarla devam ettiğimiz konuşmada yaşamış, ölmüş, yaşayan ve daha doğmamış milyonlarca Laz'ın hakkına girdiğimizin farkında mıyız?
Bektaşilik Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin yoludur. Geldiği süreçte tahrif edilmiş olsa da bir şey değişmez. Önceden yaşamış gerçek Bektaşlar da olsa, bugün yaşayan tahrif olmuş Bektaşilik de olsa, mensupları bir Allah'ın kuludur ve bu bir kul hakkıdır. Velev ki görüşleri yanlış olsun. Bu onların insan olduğu ve Allah'ın kulu oldukları gerçeğini değiştirmez. Bu konuda verecek örnek çok. Sözü uzatmanın bir gereği yok. Bize düşen ağzımızdan çıkana dikkat etmektir. Aksi halde ağzımızdan bir cümle çıkar, ahirette milyonlarca insana kul ol hakkından dolayı karşı karşıya kalırız. Aklımızı başımıza alalım. Sermayemizi heba etmeyelim. Ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim. Velhamdülillah.